Şimdi dur bakalım. Kaç tane okuduk? 3 tane okudum. Sonuncu soru. Hocam merhaba. Rollo'ya dün sorduğum soruyu size sormak istiyorum. Sor bakalım. Felsefi bakış açınız ve düşüncenizi merak ediyorum. Orijinal haliyle paylaşıyorum. İngilizce yazmış arkadaşımız. Önce İngilizcesini okuyayım. İlk defa okuyorum çünkü. Sonra Türkçe'ye de yavaş yavaş tercüme ediyoruz. Let's have two guys. İki tane erkek var. They have the same amount of money, status, character, game and looks. Diyor ki her erkek ikisinde de para, statü, karakter, game ve görüntü olarak aynılar. Fakat bir tanesi 1.60 boyunda, ötekisi 1.90 boyunda. The short one can't get girls. 1.60 boyunda olan kızlara ulaşamıyor. Fakat 1.90 olan ulaşıyor. Evet. Kadınların 1.60 boyunda erkeği tercih etmesi zor olacaktır. Evet, doğru. We say the short one, oh you can't get the girl so you're not alpha. I don't think this is fair. Şimdi bak burada sen zaten yanlış düşünce yapısıyla sormuşsun. Demiş ki kendi düşünce yapısıyla bu arkadaşımız. Biz diyor şöyle diyoruz diyor. Aa, sen kadınlara ulaşamıyorsun, sen alfa değilsin demiş. Ama bu adaletli bir şey değil. Şimdi bak bir kere şundan başlayalım. Kadın erkek dinamiklerinde ve hayatta adalet kavramı yoktur. Yani şu da bir adaletsizlik. Ben işte 20 yıl iyi bir baba oldum. Aileme getirdim. İşte 3 tane çocuğum oldu. Gece demedim, gündüz demedim, çalıştım. Bunlara sağladım. Ama karım beni aldattı. Bunda adalet yok. Abi dünya adaletli değil. Yani bir kere bunu anlaman lazım. Ve özellikle kadınların çok büyük bir kısmında zaten adalet olmayacaktır. Kadınlarda adalet olmaz. Kadınlarda daha çok çıkar olur. Ama şöyle çıkar. Bunlar çıkarcı falan değil. Hayatta kalmak için çıkarları olacaktır. Niye? Daha güçlü erkeği seçiyor. Ama ben çok daha iyi bir insanım. Ben kalbim çok temiz. Kalbinin temiz olması dünyada ve kadının bakış açısıyla emin olun hiçbir anlamı yok. Gerçek bu. Niye kadınlar bu kadar kriminal tipleri seçiyorlar? Alfa oldukları için. Niye kadınlar daha zengin tipleri seçiyorlar? Sağlayabildikleri için. Ama benim kalbim temiz. Senin kalbin yine temiz olsun. O ayrı. Ama diğer özelliklerinin de olması lazım. Yani ben insanın iyi olmasına, etik olmasına çok önem veren bir insanım. Öyle olması lazım. Ama diğer özelliklerinizin de olması gerekecektir. Bu ayrı. Onun için it's not, I don't think it's fair demiş. Burada adalet yok diye sormuşsun. Ama şu düşüncen zaten yanlış.
1.60 boyundaki adam kadınlara ulaşamıyor diye alfa değilsin diye düşünüyoruz demiş. Demişsin. Şimdi bak, alfanın boyla alakası yok. Alfanın parayla da alakası yok. Alfanın fiziksel güçle de alakası yok. Alfa kadınlara olan duruşu ve yaklaşımı gösteren bir olaydır. Bunlar değil. Tamam mı? Yani bunların hepsi olsun mesela. Para var, işte iyi bir insan, statüsü iyi. Şimdi game olayına girdiğin zaman şöyle oluyor. Game'i şöyle anlatayım sana. Alfa değil, illa alfa olmak zorunda değil game'de. Fakat alfayı taklit edici davranışlarla kadına ulaşabiliyor. Tamam mı? Ve game yapan insanların bir kısmı kadın erkek dinamiklerini tam anlamamıştır. Alfa ne zaman gerçekten ortaya çıkar biliyor musunuz? İlişkinin sürecinde ve zorluk çıktığı zaman ortaya çıkacaktır. Alfanın duruşu. Tamam mı? Onun için 1.60 da alfa olabilir, 1.90 da. Ama 1.90 beta da olabilir. Bu boyla alakası yok ama kadınlar daha uzun boylu erkekleri ortalama, belli bir ortalamada tabii tercih edeceklerdir. 1.60'a bakmayabilirler ama şu değil. Adam 1.60 boyunda kadına ulaşamıyor anlamına gelmez. Alfadır. Bütün bu özelliklerin hepsi vardır. Yine ulaşabilir. Zor olacaktır, daha zor olacaktır ama ulaşabilir. Cevabı ise söylemiş Rollo'nun. What you have to do is to find some ways to up your status, up your looks, up your game to compensate for that. Yani diyor ki, herhalde sen kendinden bahsediyorsun, bilmiyorum yani senin boyunu yazmamışsın buraya şuraya ama. Fakat diyor belli bir şekilde diyor o boyu telafi etmen lazım diyor. Yani statünü, görüntünü, belki vücudunu daha iyi yaparaktan, game'i daha iyi yaparaktan, tamam mı? Game diye bir şey var mı? Var arkadaşlar. Yani böyle geçen de bir şey anlattım. Herkes yanlış anladı. Tabii kulağınızla dinlemeniz lazım. Sizi demiyorum da başkalarının. Game olayı var ama böyle bize game anlatla olmuyor arkadaşlar o işler, tamam mı? Yani game'in çok farklı açıları var. Kadına game benim modeline gelmeniz lazım. Özellikle ilişkinizde. Şunu yapayım böyle olsun. Sosyal bir ortamda konuşurken bile o bile bir aslında adı game'dir. Tanımı yani. Evet, kelime adı game'dir onu. Birisiyle konuşurken bile yani. Kafede oturuyorsun veya bir şey alıyorsun. İşte satıcı kız var orada. Onunla konuşurken bile böyle bir ufak bir espri yapabilirsin. Flört edebilirsin. Bu da bir game'dir arkadaşlar. Yani adı game. Ama kolay kolay böyle öğretilecek, böyle şunu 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 yap diye öğretilecek bir şey değil. Onu öğrenirken bile insanlar böyle kasılıyorlar. Bu değil. Sosyal olaraktan kadınlar içinde rahat olmak, korkmadan yaklaşmak falan. Yani neyse şimdi game onlara girmeyeyim de.
Yani bunu bir şekilde bazı şeyleri telafi etmen lazım. Şimdi boyun eğer 1.60 ise bunu nasıl telafi edeceksin? Belki çok para kazanacaksın. Belki dediğim gibi vücudun çok iyi olacak. Belki statünü çok yükselteceksin. Belki o dediğim kadınlara yaklaşmanı, bu game olayını daha iyi yapacaksın. Bu şekilde. Ha, bunu daha farklı da olabilirdi mesela. Diyelim paran yok. Ama her şey var. O zaman o paranın olmayışını başka bir şekilde telafi etmen lazım. Tamam mı? Şimdi tabii boy değişmeyecek bir faktördür. Diğerleri değişecek faktörlerdir. Parayı değiştirebilirsin. Game'i öğrenebilirsin birazcık. Ondan sonra. Fakat alfa, bak bunu, ha şimdi şunu da demiş. Alpha is not a demographic, it's a mindset demiş. Çok güzel. Bunu zaten rollo daha önce de söylüyordu. Alfa bir demografi değil, bir rakam değil. Yani şöyle bir rakam değil. Toplumda işte %74 alfa var. İşte %26,5 bilmem ne var filan gibi bir şey değil arkadaşlar. Veya alfanın tanımında şu kadar parası var, işte şu kadar parasının altında olan alfa değildir. Veya boy ortalaması işte 1.65'in altında olan alfa değildir filan gibi bir şey yok arkadaşlar. Alfa bir düşünce tarzıdır. Tamam mı? Bazen ilişkilerinizde hatta zaman içinde bile dalgalanma olabilir. Tamam mı? Fakat alfayı anladığınız zaman bu düşünce tarzıyla, yani alfa is a mindset. Kadına yaklaşım düşünce tarzıdır bu. Bunu değiştirmen lazım asıl. Ha, ben alfayı, kadına yaklaşım düşünce tarzını değiştirdim. Yine de gelmiyor. Şimdi kadınların da seçimleri olacaktır mutlaka. Yani orada kadın, her zaman söylüyorum, kadın faktörü devreye giriyor. Kadının seçimi olacaktır. Kadın seni istemiyordur abiciğim, bu kadar basit yani. Kadın ne bileyim işte boyu daha uzun erkekten hoşlanır veya daha kaslı erkek istiyordur veya daha paralı erkek istiyordur. Veya daha böyle çok kitap okuyan erkek istiyor. Her kadın daha farklı şeyler isteyecektir. Beni niye bütün kadınlar istemiyor falan diyemezsin. Herkesin seçimi farklı olacaktır. Şunu da rollo şöyle demiş. İngilizcesini okuyorum. People will say if you are short and you have an alpha attitude, they say you have short man syndrome. But no, you have an alpha attitude and you happen to be 5.5. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bunu şöyle açıklamam lazım. Eğer kısaysan ve alfa tarzı davranışlar içindeysen kompleksin var gibi açıklayacağım bunu. Kısa adam kompleksin var gibi söylemiş. Fakat rollo diyor ki hayır, senin boyun 1.60 ve alfa tarzında davranıyorsun demiş. Şimdi herkesin bakış açısıyla tabii değişecektir. Ama burada Rollo'ya tabii ki katılıyorum. Doğru. Alpha is a mindset. Senin düşünce yapının olması lazım. Ama senin düşünce yapında şu. Yanlış tanımlıyorlar alfayı. Bir kere yani erkek olarak alfayı anlamanız lazım arkadaşlar. Anlamanız zaman alıyor. Alfayı anlarken şöyle, Kendi kafa yapını ona göre değiştirmen lazım. Ha bu adam kadına ulaşamıyor, bu alfa değil diyemezsin. Tamam. Adam alfadır fakat belki kadına ulaşmıyordur, istemiyordur belki. Belki kadınların yaşından dolayı, hayatlarında bulundukları durumdan dolayı o tarz adamı istemiyorlardır. Alfayı istemiyorlar. Beta'yı istiyordur adam. Kadın diyor ki ben bundan önce 60 tane alfa ile çıktım. Sonuç bu oldu. Şimdi beta'ya geçeceğim diyordur. Olabilir. Onu bilemezsin. Tamam mı? Şimdi buradan devam edelim. Demiş ki hocam ben her gün kendimi geliştirmek için canımı dişine takarak çalışıyorum. Herkesin her yaşta bunu yapması lazım. Alfa olduğumu da hissediyor ve düşünüyorum. Fakat kadınlara ulaşmakta güçlük çekiyorum. Herhalde boyundan dolayı mı? Yani onu ifade etmeye çalışıyorsun. Yazmamışsın gerçi boyunu. Ve alfalığın olmazsa olmaz kurallarından biri de bu olduğu için hangi kural? Ben ünlü olmadan ayda 500 bin dolar kazanmadan alfa olamayacak mıyım demek bu. Kadına ulaşabilirlik neden kıstastır? Bak şöyle anladım sorunu. Kadına ulaşabiliyor olmak şöyle bir kıstas değil aslında. O objektif bir kriter olarak göreceksin. Tamam mı? Şunu diyemezsin yani. Ben çok alfayım. Ama hiç kadına ulaşmıyorum falan. Kaç tane kadına, kaç tane yani böyle skor olaraktan söylemiyorum arkadaşlar. Olayı kesinlikle şu kadar kadınla birlikte olduğum skoruna dönüştürmeyin. Alfayı bu da tanımlamaz. Şöyle tanımlamaz. Evet sen her akşam bardan başkasını kaldırıyorsundur. Ama içsel olarak alfa değilsindir. Sadece bir gece birlikte olabilecek bir karaktere ve yeteneğe sahipsindir. Belki görselliğe sahipsindir. Ama bir kızla bir sene çıktın. Kız seni mahvetti. Değilsin abiciğim. İlişkiyi kontrol edemedin sen. Tamam mı? Bu aynısı Mystery'nin de başına geldi. Adam kadınlarla çıktı çıktı çıktı. Dünyaya bunu öğretti. Ama sonra bir kadınla çıktı. Adam intiharın eşiğinden döndü ya. O kadar one night geliştirdi ki. Tamam mı? Sıkıntı. Yalnız kadına ulaşabiliyor olmak şöyle bir kriterdir diyelim. Şöyle bir kriter. Kıstas da olabilir. Evet. Şöyle. Yani sonuçta bir şekilde bu adamı bu kadınlar seçmiş. Yani sonuca bakacaksın. Seçmişler. Çünkü seçimi kadın yapıyor aslında. Erkek yapmıyor. Üst model erkek seçer. Üst model erkek seçenekler arasından seçer. Ama cinselliği veren kadındır her zaman. Ve de bir şekilde bu adamı seçmişler. Bir şeyinden dolayı seçmişler. Pek çok özelliğinden dolayı seçmişler. Ve bu adam başarmış. Sonuçta biz başarıyı bir kriter olarak alıyoruz. Şimdi hiçbir kadında başarılı olamamış bir adam gelip sana bir şey anlatabilir mi? İmkansız, bir şey öğrenemezsin ondan. Bu adamın başarılı bir yöntemi var. Ve üst model başarılı bir yöntemi var. Ben bu adamı örnek alayım. Bunu erkek diyecektir. Kadın da diyecektir ki bütün kadınlar bu erkeği tercih ettiler. Bu adamda bir şey var. Bu adam, ben bunu tercih ediyorum. Benim erkeğim olmalı.
Hiç kimsenin, hiçbir kadının tercih etmediği bir erkeği kadınlar, başka kadınlar da tercih etmez. Preselection bu. Tamam, bu önemli bir kriter. Ha şu da değil ama yani. Böyle yarışıyorum ben daha da fazla kadın götüreyim falan. Bu değil arkadaşlar. 1.80-85'lik kadınlarla birlikte olduğum oldu geçmişte. Bence game'e sahibim. Demek ki ulaşabiliyorsun yani. Ama have more options, daha fazla seçeneğim olsunu gerçekleştiremiyorum. Sen bu olayı biraz kafaya takıntı yapmışsın abiciğim. Tamam mı? Yani daha da fazla kadın olsun, daha da böyle daha bir sürü arabam olsun, daha da fazla arabam olsun. Ya tamam. Takıntı yapma. Onlar ortamın, şansın ve game'in harmanlanıp bana sunduğu kaçamaklardı. Olabilir. Ama sen yine de burada güçlü noktalarını ortaya çıkarman lazım. Yani şu game değil ama ben gittim akşam, seks partisine gittim ben akşam. İşte orada bir kadınla birlikte oldum. Bak ne abi olacaksın yani. Adı üstünde yani. Olmazsan zaten ben hayret ederim sana. Tamam mı? Şans doğru. Ama sen belki o ortamın şansını değerlendiriyorsun. Ortam öyleydi. İşte alkol ortamına girdim, herkes içiyordu. Ondan sonra ne bileyim işte ben de taburenin üzerinde duruyordum. Kadın beni uzun zannetti, geldim al filan yani. Bilemezsin. Doğru. Ama bunu bu kadar kafaya takma. Ama kendini geliştirip hangi kadınlara ulaşabilirim onu göreceksin. Herkese ulaşamazsınız arkadaşlar. Bak bunu söylüyorum ya. Ben bütün kadınlara ulaşabilirim. Böyle bir şey yok. İmkansız. Zaten gerek de yok. Bu kadar zaman harcamaya da gerek yok. Birazcık daha bulunduğun koşulla kendine ilgili bir optimizasyon yapman lazım olayda. Güçlü taraflarım neler? Zayıf taraflarım neler? Güçlü taraflarımı ön plana çıkarmalıyım. Buna yönelmeliyim tarzında ilerleyebilirsin. Bak erkeklerin amacı kadına ulaşmak. Doğru. Bol kadına ulaşmak. Doğru. Ama herkese ulaşamayacağının farkında olmalısın. Tamam. Kafamdaki soru işaretlerinden dolayı konuları saptırmış olamıyorum. Yok, konuları saptırmadın ama ben sana açıklıyorum. Seni toparlıyorum. Uzun yazmak istemediğim için buraya yazımı sonlandırdım. Düşüncelerine şimdiden teşekkürler. Şimdi dediğim gibi son olarak şu. Boy önemli bir faktör mutlaka. Kadınlar buna bakıyorlar, tamam mı? Yani belli bir optimum boy vardır. Onun altındaki erkekler zorlanacaktır. Hayatın gerçeği. Dünyanın her yerinde. Ha şöyle olabilir ama. Bak şöyle olabilir. Sen mesela boy ortalamasının daha kısa olduğu bir ülkeye gidersin. Orada şansın daha yüksek olacaktır. Mesela Doğu Asya'ya falan gittiğin zaman daha kısa. Hatunlar birazcık daha kısa. Tamam mı? Daha iyi olur. Ama gidip de ben Norveç'te işte hatunlarla çıkacağım. Hepsi böyle İzlanda falan böyle 1.90 falan. Zor. O zor olacaktır. Kendi bulunduğun koşulları optimizasyonla daha uygun hale getirmen lazım. Kadın olsun veya olmasın hayatında her zaman başka durumlarını yükseltecek şekilde yaşaman lazım. Para, statü, Belki spor, görünüş, game her zaman olacak. Ama abartmayın arkadaşlar. Yani kadına ulaşma olayını çok fazla abartmayın. Yani şöyle abartmayın. Tamam ben işte 100 tane kadınla çıktım. İşte niye 200 değil filan. Bende bir şey mi var acaba filan. Bu obsesyona denk geliyor artık arkadaşlar. Tamam mı? Ve sende birazcık da şuna da dönüşmüş. Kadınların seçimleri olacak. Seni seçmiyorlar. Ama onların seçimleri üzerinden kendini bu kadar değerlendirme. Onların değerlendirmesi üzerinden yaparsan bu sefer büyük bir kırılma yaşarsın. Tamam. Hayatın gerçeğini kabul et ve şartlarını iyi bir şekilde yaparaktan ilerle. Durum bu. Rolo'ya da sormuşsun. Rolo da aynısını söylemiş. Ama alfa olmak farklı bir şey. Ben tam olarak alfa olduğunu düşünmüyorum. Çünkü alfa olsan zaten bu düşünce tarzında çok fazla olmayacaksın. Bu düşünce tarzında olmayacaksın. Alfa bu kadar düşünmez bazı şeyler. Evet baylar ve bayanlar, iki tane hanımefendinin de sorusunu cevapladık. Doğru yolu gösterdik herkese. Kendinize iyi bakın. Seyahatte bile size video çekiyorum. Bakar mısınız?